Ay şuradan şöyle uzun atlama gerçekleştirsem, şuradan bunu ultiye alsam, bu bana sinirlense. Aha, bas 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 onları at. Daha çok at onlardan. Daha çok lazım olacak. Caitlyn var ya, fena sövüyor bana ha.
148 3 6 to the 9.
Beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün Morde oynuyorum bitti ama şöyle bir buff gelmiş Morde'ye. Artık Q'su AD'den de güç alıyor. O yüzden AD kasacağım böyle bir iki itemi. Kardeşim çok kaşınma, ben Morde'yim ya. Bana ne yapabilirsin ki ya? Hadi güle güle. Bak kaşınıyor kaşınıyor. Gel diyor, öldür diyor beni. Al bunu da al. Şu an ucu ucuna. Dur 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 dur. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum, gel lan. Gel lan. Ya az kalsın ölüyordu. Bir tane pot içeyim ben de. Tak. Aha. Ay sokayım. Madem öyle kaçmayalım abi. Şunu alayım da öyle gideyim. Heh, yaka yaka öldürdüm bunu. Yapacak bir şey yok. En iyi olabilecek şeyi yaptık. Şimdi bunu aldım. Bunu aldım. Bu ne oğlum? 2 level the gank mi olur? Manyak mısın? Şimdi alacağımız AD itemin de bayağı bir güzel bir özelliği var. Onu göstereceğim az sonra. Tam bizlik, yemin ediyorum, böyle sanki AD değil de bizim için yapılmış gibi. Aldın mı lan ha? Aldın mı lan? Ha, kalkana basayım baba. Tamam, az bir şey hasar absorbe ettik. Bunu da al. Bunu da al. Olay budur. Uf, öldürdük adamı. Mis gibi. Aha, Kha'Zix yukarıda. Aha, şeye geliyor, şeye geliyor. Yampiri'ye geliyor. Dur bakayım. Yakalarsak onu yeriz. Yampiri'ye aslında kaçar mı? Yo, dur bu saatten sonra bunun flash'ı yok. Flash'ı yok, flash'ı yok. Vur. Vur. Vur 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 vur. Tak, tamam, tertemiz. Geldin mi Yasuo? Kaç saat üstten kovalayacaktım. Artık kırmızım var bebeğim. İstiyor musun farm? Anasını satayım, mesafeye bak. Gel. Gel oynayalım hadi. Hadi oynayalım. Gel. Al bunu da. Vay vay vay, bir de dojlamaya çalışıyor bak. Bir de dojlamaya çalışıyor. Bir tane daha vurayım, tamamdır abi. Aha, level atladık. Burayı da itelim. O canla duruyorsun ha. Dur dur dur. O can Allah. Şimdi bana gank gelecek büyük ihtimal. Gel oğlum gel, hortumum var, gelirsin. Aha. Tamam. İkiyi de vurduk. Gank geldi değil mi? Vallahi gank geldi. Kaçıyorum kaçıyorum. Sıkıntı yok. Hadi oğlum. Vur oğlum, süpersin. Vur. Biraz daha vur. Bir tane daha vur. Allah be. Dur. İkimiz iç içe girmeyelim. Kalkan. Kalkan W. Aha, indirdim. Ona da vurduk. Tak bunu. Ay, mükemmel oldu bu. Bak bak bak. Göz ucuyla arada kamyonu çalıyor. Öldüm arkadaşlar. Bu zamana kadar RP satın aldıysanız hep yüksek fiyattan aldınız. Bakın. 2800 RP 500 lira. Hesap.com.tr'de ise 2800 RP 476 lira. Ve RP miktarı yükseldikçe daha fazla RP alıyorsunuz buradan. Yani oyun içine göre çok daha karlı. Açıklama yorumda tüm linkler arkadaşlar. Onun dışında her hafta çekilişler var. Benim çekilişimde burada tüm oyunların çekilişi var. Gelip tek tıkla ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Tüm linkler açıklama yorumda, iyi alışverişler diyorum. Videoya devam edelim.
Tak. Uf. Mükemmel oldu, mükemmel. Hemen bir plate alıp dönüyoruz buradan. Ölür müsün? Çabuk. Tamam. Şu itemi bitiriyoruz. İlk item bu. Böyle Challenger 1200 DP adamlar böyle oynuyor. Yani bu şeyi alıyor. Sonraki itemimiz de şu beyler. Nerede o? Heh, bak bu. Ne diyor? Şuradan okuyayım. Yeteneklerle hasar vermek 6 saniyeliğine yeteneklerin ve pasifinin hasarını %3 arttırır diyor. Bu etki 4 defa daha birikir diyor. Zaten bizim pasif hayvan gibi vurduğu için yani bize bayağı iş yapacak bir item. De yetenek hızı veriyor bayağı. 6 oldum ben. Ne oluyor lan orada? Aa, Yasuo'ya bak, bota gitmiş. Ben SS'imi attım abi. Geliyorum. Oraya yaklaşıyorum. Şöyle bir de düzelteyim koltuğumu. Canlara bak, canlara. Anam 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 anam. Anam anam anam. Ortada ah be. Karşılaşıyorduk az kalsın, görüyor musun? Son saniye gösterdi çalı beni. Allah. Hop koydum çocuğu, tamam öldürdük. Yani var mı olan bir erkek karşıma çıkacak? Aha varmış. Vallahi varmış. Gel. Gel, nereye kaç? O ne, o kırmızı bir şey gördüm altta. İçine mi gireceksin? Ben de girerim. Gel kırmızı. Kırmızı gel. Kırmızı ne yapabileceksin bana? Öl lan. <laughs> Oğlum erittim lan adamı. Vallahi öldü, bu da öldü. Üf. Yasuo ne yaptın Yasuo? Allah belanı versin. Dayı beni bu saatten sonra zor durdurursunuz, bu kadar söyleyeyim. Ben bir döneyim. İtemi bitirelim. Aynen aldık. Ayakkabıyı da aldık. Şimdi sırada bu item var. Vallahi alıyorum. İnşallah güzel olur. Şimdi baba Yasuo koridorda. 0-3 ayakkabıyı bitirmiş sadece. Ben de item bitti. Nasıl bir şansın olabilir bebeğim? Artık öyle bir şansın yok. Hiç yok. Bana Q atma. Bana Q atma. Aha, adam kurtları aldı. Bana gelir mi? Gelmiyor. Aha, yakaladı. İnşallah eskinin yoktur. Vur oğlum. Uf, çok iyi, çok iyi. <laughs> Ben de kurtları aldım bu sefer. Aha Yasuo'ya arkadan gidiyoruz. Vallahi geldim, vallahi geldim. Direkt ultiye basmam lazım. Direkt basmam lazım, kaçıyor. Ayakkabısı var mı benden hızlı? Kısmen. Yapma be. Aha aldım. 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 Nereye kaçacağım? Nereye kaçacağım? Tak. Aa hocam. Hocam olmadı bu ya. Flash aldık. Neyse okey. Flash'a flash. Gel lan buraya. Adam iyi direniyor ama bak. Zaten kapışmaya girmiyor benimle. Aha geliyorum. Aha terk et orayı. Orayı terk et. Hop. Hop vurduk. Geldim. Hadi deneyelim bakalım ne oluyor. Tak ultiyi yersem sıkıntı. Tamam güzel. Biraz daha yordum. Mecbur terk edeceksin artık burayı. Aynen öyle. Bizim bot geberdi. Bir plate aldık. Geliyorum bota. Seju, Seju. Adamlar burada Seju. Gel gel. Gel, ultin yok ama. Aha Kha'Zix orada. O orada, farmlar burada. Go. Go baba go. Süpersin. Tak koyamadık. Sıkıntı yok. Oğlum adam öldürdü lan bizi.
Vallahi öldürüyordu lan bizi. Öl be. Ya tutuştur attım. Niye mızrak atıyorsun ya? Aa, az kalsın outplay olduk. Şundaki şeyi alalım. Plate çök. Bizim mid gidiyor çakal. Ben hemen bir döneyim. Aha, ikinci plate'ten de para aldık. Döndüm, bunu bitirdim. Hadi bir de bunu bitireyim. Tamam oğlum tamam, tüm plate'ler senin. Bırak artık kulemi. Bakayım Q ne kadar vuruyor AD'den? 393. AD de vurur diyor. Şey de vurur diyor. Bunun vuruşunu göstermiyor. Ya oğlum. Sen nasıl bir adamsın ya? Al bunu da al. Aha. Az kaldı, öleceksin. Gel lan buraya şimdi. Gel lan buraya şimdi. Aha. Kuleye vurmasaydım iyiydi. Kuleye vurmasaydım süperdi. Ama aldık. Uf, çok yakındı. Ölebilirdim lan. Dayı Yasuo fetlemiyor. Yasuo'nun içinden geçiyorum. Yasuo güzel oynuyor. Aslında kassa yok eder. Aha, bitirdim itemi beyler. Adama moral vereyim de gelsin. Yani adam fena oynamıyor. Dediğim gibi karşındaki karakter güçlü. Ne yapsın adam? Kızlar neredesiniz? Sanki bir Yasuo gidiyor gibi oraya. Gidiyormuş zaten. He, ayakkabı yok yükseltmiş. Yükseltmiş mi lan? Selam. Selam, ben ogün. Kayacaksın değil mi? Tamam süper kaydın. Sonra hayatın. Oğlum yapma şunu ya. Allah Allah. Neyse go. Arkadaşlar kule altı yapacak mıyız? Hadi yapalım ya. Ha, öleceksek de ölelim. Hop tuttum. Yamuk attık, vurduk. Dur lan dur, geliyorum lan. Bir şeyler olacak burada. Farmları iterse o. Aha. Oo, güm nasıl? Oğlum nasıl oldu bu? 3, 2, 1. Tamam böyle alırız. Yapacak bir şey yok. Kule bana vuruyor. Az bir geri çıkabilir miyim? Tamam. Helal Lucian. Aha Yasuo gelmiş. Vay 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 vay, yeğenim gelmiş. Yaradı. Lucia'ya yaradı anasını satayım. Ben bir dönmeyeyim, bir de gideyim. Dayı siz hala duruyor musunuz orada? İlla zorla öldüreceksiniz değil mi kendinizi? Geliyorum. Öldünüz mü? Vallahi öldüler. Ben ultim yok, bir şeyim yok ama azıcık daha dayan lan. Hadi be. Ah be oğlum. Sen nereye kaçacaksın? Şöyle kalkanı alalım. Sana vuralım. Sen öl, tamam mı? Sen hızlı öl ama. Aşağıdaki gitti. Bunun önünü kapatacağım şimdi ben. Eyvallah bunun için. Gel buraya. Gel lan buraya. Yok değil mi sende? Yok. Ha, flash'ım var. Hı. Kötü oldu bu. Kule var ki. Bir tane vursam ölecek. Bir tane vursam ölecek. Tamam vurdum da ben çıkamadım ya. Beni yavaşlattı. Yok onu bırakamazdım beyler. Döndüm. Bunu ayakkabım bu mu? Ayakkabı ya. Sonra bu. VP lan Caitlyn. Ne yaptı oğlum Caitlyn? Ben kendi kendimi bitirdim orada. Bu arada maçın en iyi yanlarına geçiyoruz şu an. Sizlerden ricam.
Videoyu beğenir misiniz arkadaşlar? Herkesin attığı bir like çok önemli. Lütfen üşenmeyelim like atmaya. Çok teşekkür ediyorum. Başka bir şey hatırlatmayacağım zaten. Elinize sağlık, iyi seyirler. Aha, Garen meydana inmiş. 137 farmı var adamın. Sen öldün mü? Öldün. Tut onu. Tut onu. Tut onu geldim onu. Tut onu. At ultiyi dayı. Atsana oğlum. Atıyorsan at, atmıyorsan niye kovalıyorsun adamı? Aha. Aha Yasuo. Asaki. Aki. Ne yapacağız burada? Kule altı mı diyorsunuz? Hadi yapalım bir şeyler. Adam bana vuruyor, bana vuruyor. Gel lan buraya. Aha tuttu. Vallahi tuttu. Tak koyarım ben de çocuğu. Ama kaçıyor adam. Yavaşlattık. Bir daha vurduk. Allah'ım E attı adam. Tamam, bu sefer kime E atacaksın? Bu sefer de bize ulti attı. Bir yerinde dur be. Bitirdin bizi be. Altta bir bar diyordum. Barda yakalayıp ulti alırsam olaya gel. Ya da Caitlyn sana geliyorum. Ne yaptın? Kaçıyor mu? Kaçmıyorsun. Süper. Aha Bard da orada. Caitlyn'i alacağım ben ya ultiye. Bak tıkladım ve aldım. Artık kaçışın yok. Tak. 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 Gel lan buraya. Gir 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 gir. Çabuk çabuk çabuk. Stun attı adam bize. Hayır, kaçıyor. Yapacak bir şey yok. Yakalarsın. Ana benim yüzümden stun yedi adam. Özür dilerim. Bilemezdik. Şimdi dönüyorum. Ne yapıyoruz? Şu parçayı da alalım. Maskeden sonra bir tane daha AD eşyası alacağım. Tam böyle bakalım olayına. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Of. Garen çıktı orada meydana. Garen sıkıntı abi bak. 2 kill var, bir de bir sürü farm var o adamın. O konudan sıkıntı. Aha. Gelin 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 gelin. Yapma be. Öldük mü lan biz burada? Yo. Bizi hareket ettirmiyorlar. Ananı satayım. Olayı gördün mü? Hiçbir şey yapamıyoruz lan. 7.58 saniye kaldım orada. Oha. Bard ultisinden sonra büyük ihtimal Caitlyn altımıza tırpan koydum bir sürü. Oğlum siz eski Tivan mısınız lan? Aa, olaya bak. Neden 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 bıraktın beni? Sen onu kesiyorsundur inşallah. Gittin oraya da. Ne yapıyorsun? 04 AP Shaco ne yapar abi? Dost mu düşman mı lan bu? Ha? Gel lan buraya. Oğlum sen az önce bitirdin bizi. Gel lan buraya. Ha? Hatta açlar bekliyor açlar. Hemen ultinin dışında. Bırakır mıyım lan size? 700 gold verdi adam. Aptallar sizi. Neden? Neden öyle oldu? Aha. Olaya bak. Şşş, dikkat et. Aha bak dikkat et diyorum sana. Sana diyorum ki dikkat et. Vurdum. İkisini de vurdum. Kalkanı da bastım. Heh, olay budur ya. Eritmemiz lazım abi bizim bunları. Bunlar kim ya? Tak.
Korkaksınız da ondan diyor. Neden? Nasıl korkağız mesela? Ne yapmışız? <laughs> Ağlıyor musunuz? Ben mi yanlış anlıyorum? Allah Allah. Ver ya bunu ver ya. Ver bir yakma daha şey yapalım. Oğlum oradan ne yaptınız? 2'de 2, 3'te 3 verdiniz siz oraya. Allah Allah. Shaco zaten oyunda yok. 0-4 eleman. Hiçbir işe yaradığı yok. Gel bari ha, adam baitle bari. Heh. Aha ben de geleyim. At şey atacak bize. Neyse atmadan vurduk bari. Aha ölüyoruz. Aha ölüyoruz. Aha ölüyoruz. Seni alayım. Sonrasına bakacağım abi. İyi yavaşlattım ha. Shaco git. Shaco hiçbir işe yaramıyor. Allah'tan dikkat dağıttın. Gidiyorduk az kalsın. Gel lan. Ucundan kurtuldun. Kudurdu flash attı ne demek? Ölüyordum anasını satayım. Manyak mısın? Dayı onu aslında ultiyi alırsam yerim de. Zor yerim. Relax, relax. Gene ultiye girersem çıkışım sıkıntılı ama şu ibnelik değil mi? Şunu ultiye alacağım. Sonrasında Lucy gelmişti, ona güveniyorum şu an. Aha bak ne dedim? Adamım burada ya. Vallahi şurada gördüm adamı, hemen affetmem. Pantheon mu? Yok dayı boş ver. Attım mı ultiyi de çok kaçtı adamlar. Öyle mi algıladın? Bard. Aha bir de bir şey açtılar. Oğlum bir dahaki ultimi sana atacağım Bard. Merak etme. Merak etme sen kaşınıyorsun. Bindin ultiye de. Ejder var, alev ejderi. Onu alabiliriz. Bu adam ne yapıyor? Bu adam ne yapıyor? Bak abi yapacak bir şey yok. Aldı orayı. Pantheon dönsün. Sen de rahatta kal. Sen ne görünmez geliyorsun buraya? Ha? Kaşınma. Sen de kaşınma. Siz hiç kaşınmayın. Vur abicim. Kalkanı bastık biz. Yapıştırıyoruz. Kaçıyor, flash atıyor. Gene arada kaldık ya. Sen canı ölmüş ölmüş ki bu. Utan bir tuttu falan filan, yetmedi bizim hasar. Halledecek. Halledecek. Ejderi de verdik oraya. Oğlum yarım saattir şu Bart'la uğraşıyorsunuz. İnanamıyorum. Abi de üstüne geberdin. Tebrik ediyorum. Maçı kaybederiz ha. Bak nasıl gülüyor Bard. Ay şuradan şöyle uzun atlama gerçekleştirsem. Şuradan bunu ultiye alsam. Bu bana sinirlense. Aha, bas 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 onları at. Daha çok at onlardan. Daha çok lazım olacak. Var mı başka bir şey? Caitlyn var ya fena sövüyor bana ha. Baron yapabiliriz aslında. Onunla uğraşılmaz da. Gelin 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 buraya. Bak Pantheon şey geliyor buradan. Şuraya gelin, göstermeyin ama kendinizi. Aha yakaladım. Vur. Vur, yememiz lazım bu çocuğu. Vur, at stun'ı. Tamam bu gitti. Sırada bu vardı. Gir barona gir ya. Gir, böyle olmayacak. Adamlar bizden akıl olarak daha üstün bazılarımızdan kaybedebiliriz. Baksana bardağa. Bak. Palyaço yaptı herkesi. Abi de kesti üstüne. Ana.
Çarpım var mı lan? Dayı attık. Abona da E atayım. Birazcık yavaşlatayım falan. İyi aldık bari. Ha burada. Burada burada burada. Vur lan vur. Lan vur. Bir tane pıt pıt pıt. Pıt pıt yap. Tut. Adamsın. Yar baba mitten. Bir baba indi. Ey Allah. <laughs> Caitlyn'cim. Özledin mi beni? Çektim. Çok hızlı beyler. Çekemedim. Çekemedim. Gene kuleye alın. Boş verin. O içimizde gezdirdi gitti adam. Aha çektim. Vurdum. Tamam yeterli bu kadar. Kule hasarını engelledim. Bir daha vurdum. Bir daha çektim. Bir daha vurdum. Artık siz de bir ucundan dokundurun ölsünler. Aa, lan kule çok vuracak. Gitme o kadar. Allah. Tamam süper. Tamam çıkalım ya. Buradan bir cacık olmayacak gibi. Ölecek miyiz yoksa? Ne bana niye geliyorsun sen ya? W'm var oğlum benim. Hayırdır beni kesmeye geliyor içeriye bak. Şunun tipe bak. Beni bir sal Bard. Bard beni bir sal Bard. Vurun oğlum vurun lan. Lan vurun ha bu kadar ya. Vurun lan ha eyvallah ulti için. Teşekkür ediyorum ultin için. Şöyle kaçarım ben. Size armağan ettim siz de bıraktınız. Okey. Dönelim artık. Heh şunu bitirdim baba ya. Heh satalım bunu da alalım bunu da. Daha ölümsüzüm artık ben. Neden bıraktın beni? Hop ben 16 olmaya çalışıyorum. Şu Caitlyn'i bir daha ulti alırsam süper olur. Burada bir şeyler oluyor. Demek ki Caitlyn de oraya doğru yaklaşıyor. Barda alırsam kudurur biliyor musun ultiye? Vallahi yakında bile değilim. Heh, gördünük bir de. Ne haber yeğenim? Arkada Kha'Zix. Burada sen. Tüh lan. Çakal lan bu. Vallahi çakal lan. Oğlum. Kaşınma. Ne yapacaksın? Bende de var. Tamam. Tamam sonra. Abi tane vurun şuna ya. Ha öldü. Çakal ya. Hele tut. Hele tut geliyorum. Okey. Hop. Bastım şeye de vurdum. Ya hepsi gelmiş diyor. Allah Allah. Tak. Tamam tamam tamam. Relax. Şuradan koyamadık mı? Koyamadık. Ejder çıktı. Farm yok ki. Farm yok ki. Çıkın. Ulan baron da bitti. Topta Lucy tek başına geberdi. Ne yapıyorsa orada tek başına. Tamam biz ikinci ejderimizi aldık. Gel gel gel. Gel gel gel. Kha'Zix buradan geliyor. Vallahi buradan geliyor. Tut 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 tut. E'si yok o çocuğun. Onu yememiz lazım. Hayır. Hayır olamaz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şşş, çok kaşınma. Çok kaşınma. Vallahi kaşırım. Vallahi ay sokacağım senin ultine şimdi. Altıma şey koydu mu? Şuna şey atalım. Oha! Sildiler bizi. Pantheon sil orayı. Sil orayı sil. Sil e at bir şey at lan Allah belanı. Vay anasını be.
Helal lan sana. Ölmezsen ah be, ne vurdu lan o. Şimdi ben bir item değişikliği yaptım bu arada. Ölü adamın dansına doğru çıkıyorum. Güzel yaşıyorum ama daha iyi yaşamam lazım. Orada bir şey var. Burada bir şey var. Ya Kalonimani AP'sin. Yap kopyanı gönder ona. Yap gönder. Yap gönder. Tamam. Ay sokayım, bu ne hızlı ya. Vallahi iyi hızlı ha. Baba da dönüyor etrafımda. Beni kesecek bak utanmasa. Utanma. Hiç utanmıyor mu lan? Tamam, indirdik bunu. Siz de oraya indirin. Helalsiniz. Yani süper süper. Hemen damlıyorum orayı. Artık midden bir şeyler alalım. Temede 600-700 gold lazım. Alacağız ki oğlum o kuleni. Tutabilecek kimsen yok. Kha'Zix mi tutacak? Hiçbir şey yapamaz. Ha? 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 Ha, öyle zıplarsın. Ha? Tutun oğlum şunu lan, bak tilt oldum o çocuğa. Aha. Abi bana attı. Hı. Bunu yiyor, iyi yemiyor anasını satayım. Ha, beni mi keseceksin? Ne artistlik yapıyorsun ya? Allah Allah. Tamam çıkın şimdi, Caitlyn doğdu. Gelin barona abim. Hatta şuraya pusalım ya. Şunu kırın da. Şunu kır, şunu kır. Aha. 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 Oğlum buradan buradan buradan. Aha, enayi yedim beyler. Enayi hava düştü. Bunu da ultiye alayım bir saniye. Ben sizi kurtaracağım şimdi. Gerisi sizde artık. Gerisi size emanet. Zaten bu hayvan gibiydi. Neyse vuramadık ama. Alırım ya, bu beni alamaz. Nereye alıyor? Öl lan. Öl ulan. Allah kahretsin. Neden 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 bıraktın? Sen o kadar oyna. Allah belanı ogün. Neyse öldürdüm. Evet arkadaşlar, buradan Nexus'umuz patladı. Çok güzel bir maçtı. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Yarın görüşmek için abone olup zil açmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay.